Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Uzun süren bir ayrılıktan sonra tekrar birlikteyiz. Ne ayrılığı diyeceksiniz? Kargo inceleme videosu abi. Uzun zamandır çekmiyordum. Zaten bir tane çekmiştim. Bu da ikincisi. Yani içindeki şey gerçekten çok nadir bir şey. O yüzden bu heyecana şahit olmanızı istedim. Uzun zamandır koleksiyonluk bir şey almıyordum kendime. Dolap uygulamasından ilk alışverişimi yaptım. Güzel gerçekten. Kargo dokuz lira falan ödüyorsun. Adamlar güzel bir şekilde gönderiyor. Fazla lafı uzatmadan kutumuzu açalım. Bu arada makasla kutu açan ilk kişi olarak tarihe geçebilirim. En güzel aşk zor olandır diyerek şurayı da keseyim. Bu arada kanala abone olmadıysanız abone olun derim. Çünkü hani farklı videolar çekiyoruz abi. Geçen mesela motosiklet inceledik. Şimdi oyuncak açıyoruz. Geçen hamburger yaptık. Yani vlog tarzı şeyler de gelecek. Oyun videoları gelir. Açtık abi, kutumuzu açtık. Beraber göreceğiz. Gerçekten içindeki şeyi görünce siz de bir tuhaf olacaksınız. Havacıklı bir poşet çıktı, böyle kabarcıklar falan var. Çok güzel. Ben bunu kullanırım ha. Gelen hiçbir şey atmayacaksın abi. Bunu kargo yaparken kullanırsın. Toyzz Shop oyuncakçınız. Nasıl ya? Toyzz Shop evinde to Allah Allah, çok tuhaf ya. Ve burada aha. Abi şaka gibi ya. <laughs> Buralar çikolata mı göndermiş? İkinci el bir oyuncak aldım ama Toyzz Shop paketlemesiyle geldi. Az önce Toyzz Shop reklamı izledim. En başta sana bir sır vereceğim, vereceğim dedi. Ben öteki tarafta uçuyordum heyecandan. Toyzz Shop beni followlamış. Bir an ne yazıyor la burada? Çok mutlu oldum. Toyzz Shop'tan alışveriş yapmış kadar mutluyum. <laughs> Hehehe. Ha, herhalde oyuncakları dolap bu şekilde kargoluyor ya. Sponsor mu olmuş bilmiyorum, neyse. Araştırırız bunu. Ama şu an benden artı puanı aldı dolap. Güzelce paketlemiş, yine böyle baloncuklu bir poşete sarmış sağ olsun. Zarar gelmesin diye uğraşmış. Ta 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 tam. Aman dikkat. İşte bu. Roketler çalışıyor. Bu neyin parçası az sonra göstereceğim size. Kafanızda büyük ihtimal bir şeyler. Ya bir susun be. Martılar ya. Evet. Karşınızda Leonardo iki bin altı versiyonunun küçük halleri bunlar. Biliyorsunuz bir zaman bunlar çıkmıştı. iki bin altıdan sonra iki bin yedi bu modeller küçük olarak üretildi. Tabii Splinter ustası falan, diğer kaplumbağalar, Shredder'ı da var. Ve tuhaf olan bir şey, ninja kaplumbağalar buna ağırlık vermiş ve bunların araçları var bayağı. Şimdi hatta onlardan bir tanesi burada. Robotu var, araçları var, silahları var. Bayağı bir uğraşmışlar. Bakın arkada kılıfları da var. Şu boylarda gayet güzel. Arkasında tabii şurada bir kopuk kopmuş burası ya. Evet. Bandanasında kopuk bir kısım var ucunda ama pek belli olmuyor yani. Ben bile şimdi fark ettim. Evet, bunu kenara koyalım.
Devam edelim. Aha da burada ne var? Paraşütü var bunun ya. Ben ilanda sadece şu paraşütü görmüştüm. Bunu görmemiştim. Bu da sürpriz oldu. Dediğim gibi bak hani elli çeşit yapmış adamlar bunu. Bu da iki bin altı Ninja Kaplumbağası. Paraşütü falan var. Atınca acaba süzülüyor mu? beşinci kattan atmama gerek var mı? Yok herhalde. Süzülmez ya bu. İki tane kaplumbağamız var. Ve aracımız. Şu poşeti de kenara koyalım. Nadir bir araç. Parçası eksik değil sanırım diyeceğim ama şurada bir buton var. Bir parçası eksik, evet. Roketin butonu o da. Önde roket bölümü var. Buraya basınca roketi fırlatıyor ama tabii kurcalamazsan anlamazsın yani bir parçasının eksik olduğunu. Yandaki yerler vida yerleri. Oralara bir şeyler saplanmıyor herhalde. Alt kısmına baktığımızda iki bin sekiz çek bırak mı bu? Ne bu? Ha anladım. Çek bırak değil ama küçükken bir şeyler sıkıştırdık ya bisikletlerin arkasına. Büyük ihtimal buna da öyle bir şey yapmışlar. İtince ses çıkıyor bakın. Güzel, mantıklı. Güzel yapmışlar. Leonardo'nun aracı mavili renklerden görüldüğü gibi. İncelememize devam ediyoruz. Evet, şimdi asıl olay burada. Asıl olayım bu benim abi. Şu kutuyu da kaldırayım. Hashtag açmışlar, hiç büyümedim. Hashtag ile Toyzz Shop'a tweet atın. Hediye paketlerimizi sizin tweetlerinizle süsleyelim demiş Toyzz Shop oyuncakçınız. Kaç yaşında olursam olayım her Toyzz Shop'a girdiğimde harikalar diyarına giriyor gibiyim demiş. Zaten eskiden Toys R Us vardı. Şimdi Toyzz Shop. İşte Armağan Oyuncak, aman. Havada yakaladım. Refleksi gördün mü? Evladım gibi bunlar benim. Paraşüt bu arada harbiden rüzgarı kesiyor. Aldı gitti, gördün mü? Bir rüzgar esti uçtu. İşte dediğim gibi Toys... Lan ooo bu harbiden gidiyor ya. Dur şunun üzerine arabasını koyalım da uçmasın. Makası da kaldıralım. Eskiden Toys R Us vardı. doksan kuşağı onu bilir. Oyuncaklar çok pahalıydı orada. Batman tas serileri, Ninja Kaplumbağalar, Action Man'ler falan filan derken onları biz hiç alamadık zamanında. Oyuncak kültürünün gelişmesi lazım ama son zamanlarda artan dolar kuruyla birlikte bu imkansız hale geliyor. Ben çünkü hani Ninja Kaplumbağaları ilk aldığım zamanlar yirmi yedi liraya, yirmi beş liraya sıfır aldığımı hatırlıyorum. Sıfır kutusunda. Bu yaklaşık altı sene önceydi ve şu anda o figürler yüz liraya kadar ulaştı. Yani altı senede dört katı bir artış var. Yani bu normal bir artış değil. Bu yüzden de zaten koleksiyoncular zor anlar yaşıyor. Ben de dahil olmak üzere. Biz de dediğim gibi hani bu tarz ikinci el oyuncaklara kaymaya başladık ki zaten hani bunların sıfırı yok. Eski bunlar. Çok nadir şeyler. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Değer vermek gerekiyor. Hazır mısınız? Bakın burada ne var. Şimdi bu aracın bende büyük versiyonu var. iki bin üç yılına ait Battle Shell diye geçer. Ninja Kaplumbağa, yani parti vagonunun bu versiyonu. Farklı bir versiyonda karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok sevimli bir şey ve ben hani yıllarca ilanlarda gezen bir adam olarak bunu ilk defa gördüm ilanlarda. Bunun büyük versiyonunu göstereceğim size.
Böyle bir araç. Türkiye'de yok gibi bir şey. Ben bunu mesela bir kere gördüm, onu aldım. Hızlı davrandım. Üzerindeki tozları temizleyeceğim. Bu aracı da bir kere gördüm ve onu da aldım. Bu ikisi zaten birbirlerinin aynısını yapmaya çalışmışlar. Aynı versiyon olduğu için. Tek farkları jantlar değişik. Bu Bu da içeride, bu da çıkıyor dışarı. Öndeki çekicisi sadece görsel bir kanca var. Bunda uzayan bir kanca var. Raylı bir sistem. Bunu daha sonra inceleriz. Şimdi bunu kaldıralım. Ninja kaplumbağaların minyatürleri için yapılmış. Bunlar iki bin altı modellemesi. iki bin üçlerin farklı, şu an onlar elimde yok. İnternetteki arkadaşlar da şu kadar kaplumbağayı elli liraya satınca insan tabi ister istemez alamıyor. Hızlıca tanıtayım. Kargo açılımını yaptık. Aracı da bir tanıyalım. Altında iki bin yedi yazıyor. Playmates'ın bu da. Made in China her zamanki gibi. Altında başka bir teferruatı yok. Stickerları yine çok iyi durumda. Üstten bakarsak metrobüs gibi kabloları falan var. Şimdi en başta çıkarttığım roketleri göstereceğim size. Roketler de bu kısma takılıyor. Bir tane roketi eksik. Bunu da üç D yazıcıdan aynısını modelleyerek çıkartmayı düşünüyoruz. Özgür Oğuz kardeşime buradan selam olsun. Her konuda arkadaşımız var yardımcı olacak. Stickerları yapmada da mesela eksik sticker konusunda Olcay İlker arkadaşımız da yardımcı oluyor. Birebir aynısını yapabiliyoruz. Aracımız bu şekilde. Önden baktığımızda dediğiniz gibi şuralarda ışıklar var sembolik. Tabii bunlar sticker, lamba gibi duruyor. Yan tarafında tabii tekrar çelik motifler, jantlar, logar kapağı her zamanki gibi. Arka kısmındaki kapılar açılmıyor. Bir sticker kaymış şurada. Yapıştırıcı sürüp düzeltiriz. Tepesinde böyle bir antenvari bir şey var. Çanak gibi. Yan tarafı da burada bir kapı var. Şimdi olay burada başlıyor zaten. Şurada da bir tuş var. Şimdi ona ben de ne olduğunu bilmiyorum. Basmak istiyorum. Evet, üstünü açıyormuş. <laughs> Abi çok iyi değil mi? Bak şimdi. Bak. Eskili abi, ne varsa eskilerde var bak. Gördün mü? Oo, oo parçasını bulmuş. Bulmuş abi, parçasını bulmuş ya. Şu parçayı da bulmuş. Çok kısa bir hikayesini anlatayım bunu nasıl aldığımı. Şimdi ben bu aracı gördüğümde dolapta satılırken şu iki tane roketi yoktu. Satıcıya mesaj attım. Dedim ki bu roketleri de bulabilme ihtimaliniz var mı? Ben koleksiyoncuyum dedim. Hani böyle şeylere çok değer veriyorum dedim. O da beni kırmadı. Tabii kibar bir şekilde rica ettim. Üslup önemli arkadaşlar. Araştırdı araştırdı, birkaç tane parça bulmuş. Parçaların resmini çekip son görsele yüklediğinde o parçaların buna ait olmadığını gördüm ve yüzsüzlük yapıp bir daha sordum. Hanımefendi dedim, yani bu parçalar buna ait değil. YouTube'dan T M N T Battle Shell iki bin iki yazıp üstten üçüncü videoyu izleyip de şu roketlere bakar mısınız dedim. Ve inanır mısınız, satıcı gerçekten beni kırmayıp araştırarak şu iki roketi buldu. Yani diyebilirdi alıyorsan al, almıyorsan alma. Ve sonra baktım ki şu parça da eksik artık dedim, yani üçüncü kere de yani şimdi ayıp dedim ya. Ya şunu da istersem o. Son olarak dedim ki ben satın aldım ürünü ama dedim şurada bir açılan bir balkon gibi bir şey var dedim. Yani onu da yani bulursanız çok memnun kalırım dedim ve inanır mısınız o şimdi bana sürpriz oldu. Çok sevindim ve sevincimi sizle paylaşmış oldum. Aracı yine kısacası ben anlatmaya devam edeyim. Burada bir aparat var. Buradan ninja kaplumbağalarımız. Bu ip sayesinde yukarı çıkıyor. Buradan bir aşağı sarkma olayı var. Tabi bunu açıyorsun abi bu şekilde.
Bakın o aksesuar mekanizması bile çalışıyor. Buradan aşağı kayıyor. Burada bir kontrol odası var. Bak şu bile tam ya. Şu alet dönüyor sağa sola. Buraya ninja kaplumbağalardan bir tanesi çıkabiliyor. Ayak geçme kısmı var. Bu balkona da ninja kaplumbağalardan bir tanesi oturuyor. Şimdi buradaki parça eksik gibi gözükse de değil. Şu arkadaki roket buraya takılabiliyor. Parçası tam. İç kısmına gelirsek çok güzel ya. Burada yine bir ninja kaplumbağaların oturması için belden kıskaç var gördüğünüz gibi şurada. Kaplumbağa buraya oturuyor abi. Şuradaki stickerlar tam eksiksiz halde gelmiş. Burada bir kontrol odası var. Döner bir sandalye var. Bir kaplumbağa buraya, bir tanesi şu içeriye, bir tanesi yukarıya, bir tanesi de buraya takılarak dört kaplumbağa birden aynı anda aracın içine binebiliyor. Burada bir merdiven var. Burada da bir televizyon ekranı var. Televizyonda bir dinozor var. Zemini metal görünümünde yapmışlar, plastik tabi. Ne diyeyim ki yani, şu an gerçekten çok mutluyum. Bilmeyenler vardır, Ninja Kaplumbağa koleksiyonu yapıyorum. Çok uğraştırıcı bir hobi. Bunları bulmak için her gün uğraşıyoruz. Ve Allah'a şükürler olsun bu araç doğru yerine geldi şu an evinde çok mutlu bir şekilde. Bütün bu kargoya verdiğim para, kargo dahil doksan sekiz liraya bunların hepsini almış durumdayım. Yani doksan sekiz liraya bir tane A T V, iki tane Ninja Kaplumbağa ve mükemmel kondisyonda bir Battle Shell'e sahip oldum. Yani tabii başka kargo inceleme bölümlerinde tekrar birlikte olacağız. Şöyle. Evet, şu an Battle Shell'imiz bu. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.